Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene bir e, dostumuz, kardeşimiz Azerbaycan, terör devleti Ermenistan, özellikle Dağlık Karabağ sorunu ve dahası gene Rusların insansız jet saldırı uçağı Ohotnik üzerine Ee, üçüncü bir videoda yapmak ihtiyacı hissettim. Çeşitli bakınız bazı komplo teorileri de içeren bazı e, ister istemez fikirlerde incelemeye alıyorduk. Bu anlamda acaba Rusya, şimdi e, Kafkasya'da yeni bir Azerbaycan-Ermenistan kavgası acaba bekliyor mu veya bunda payı olacak mı? Çünkü hızlı bir şekilde Ermenilerin hem Ruslar hem İranlılar tarafından tekrar silahlandırılmaya başlandığını, yani Ermenilere tekrar Rusya ve İran tarafından özellikle silah yüklenmeye başladığını görüyoruz. Ee, netekim internet mecrasında bu anlamda düşen pek çok da haber var. Özellikle İran'dan yüksek miktarda araç taşındığı, Ermenilere teslim edildiği yolunda. Zaten burada e, İran'dan bunu bekliyorduk sadece ve sadece. Ee, Azerbaycan Müslüman bir ülke olduğu için ve Azerbaycan'da olanlar İran'ı da karıştırabileceği için İranlılar içlerinde bol miktarda bazı şeyleri tuttu. O kadar ki dışa vuracak fırsat kolluyorlarmış derken Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Bakü'de düzenlenen Azerbaycan'ın Kurtuluş Günü dostlar ee, törenlerinde okumuş olduğu malum bir şiir, ayrıntısına artık girmeyeceğim, herkes zaten öğrendi. Bu şiirden sonra İran'dan özellikle çok üslupsuz ve dahası nezakete hiç yakışmayan bazı tavırlar geldi, çok saldırganca. İşte bu anlamda aslında İranlıların ne kadar Ermenistan sevgisiyle dolu olduğunu ve içlerinde ne kadar çok şey taşıdıklarını gördük. Her neyse, ardından da İranlılar gene Ermenistan'a silah yüklemeye başladılar. Olası bir şekilde Ruslar acaba e, üçüncü bir gerçekten Azerbaycan-Ermenistan savaşının çıkacağını hesaplıyor olabilirler mi diye düşündük. Lakin bu aşamada şöyle bir problem var. E, Ohotnikleri kendileri mi kullanacaklar? Azerbaycan'ın e, sistemlerine ve özellikle de T B ikilerine karşı. Çünkü e, ikinci Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Dağlık Karabağ'da e, Rus savaş sistemleri gerçekten perişan oldu ve biliyoruz ki Ruslar bunun intikamını almaya çalışacaklar. Ama nasıl yapacaklarından bir türlü emin işte olunamıyor. İşte bu aşamada e, Ohotnikleri Ermenilere teslim edemezler çünkü Ohotnikli bir savaş sistemi Ermenileri çok aşar ve ayrıca hiç hoş karşılanmayacaktır. Çünkü Ohotnik aynı zamanda jet motorlu, son derece süratli, yüksek kapasiteli bir uçak. Bu anlamda özellikle Ermenilere bu tip bir silahın teslimi hiç hoş karşılanmayacaktır. Bu durumda kendileri kullanırlarsa Ruslar, Azerbaycan'ın T B ikilerine karşı ne olur diye ister istemez bir düşünce tabii. İşte bu aşamada ortaya koyulan bazı görüşler var. Özellikle e, AVAX'lar mesela Ohotnik'i yakalayabilir. Link on altı bağlantısıyla mesela F on altılara bildirilir. F on altılar gene bizim e, Gökdoğan veya Bozdoğan füzelerimizle hani Ohotnik menziline göre vurabilir şeklinde mesela çeşitli görüşler de tabii ortaya çıkabilmekte. Şimdi bakınız, bu tip bir görüşü eğer inceler isek işte o zaman ee, Rus insansız hava araçlarına karşı savaş uçağı kullanmamız gerekeceğini tahmin edebilirsiniz. Şimdi Dağlık Karabağ'daki mesafe itibariyle sınırdan Karabağ üzerindeki e, Rus insansız hava araçlarına sınırın Türkiye tarafından F on altılarla füze atışı yaparak Ohotnik vurma hani imkanının düşük olduğunu düşünürseniz tabii ki sınırın öbür tarafına geçilmesi gerektiği aşikar. Biliyorsunuz Suriye Savaşı'nda çeşitli Rus uçakları vurduk ama buna karşılık bu uçaklar sınır bölgesindeydi. Sınır bölgesindeydi ve sınırın Türkiye tarafından vuruldu bunlar. Ve haliyle ee, Suriye hava sahasında savaş uçağı uçurmadığımız için Ruslar herhangi bir müdahaleye yeltenmediler. Şimdi aynı şekilde düşünür isek Azerbaycan'a karşı e, Karabağ'da Ruslar mesela insansız hava aracı kullanmayı planlayabilirler. Aynen bizim Suriye'de yaptıklarımız gibi. İşte ortada temel bir problem var. İşte böyle bir durumda da biz tabii ki Karabağ savaş uçağı gönderip hatta Karabağ'da, daha doğrusu Azerbaycan'da savaş uçaklarımız olduğunu ve bu uçakları kullanmamızın tabii ki uçaklarımıza bu sefer savaş uçaklarıyla müdahale edilmesi riskini doğuracağını düşünmeliyiz haliyle.
Doğru olan diplomatik açıdan özellikle. Çünkü oluşmuş artık bir teamül var. Ve ayrıca ister istemez yapılması gereken şey emsal teşkil ediyor olabilir. İşte böyle bir durumda bu sefer Ruslar Ohotniklerle Azerbaycan hedeflerini vurmaya başladıkları zaman tabii ki biz de F on altıları Ohotniklerin üzerine gönderemeyebiliriz. Böyle bir durumda en fazla bir muhtıra yayınlayıp ardından da uyarırız ve deriz ki Rus savaş uçaklarının Azerbaycan hedefleri karşısında eğer yer alırsa F on altılarla müdahale ederiz olayı. Dikkat ederseniz büyük bir sıkıntı var. Haliyle bu sefer bu savaş, Rusya ile aramızdaki bu teknoloji kavgası ve intikam olayı haliyle İHA savaşına dönüşebilir. İşte böyle bir durumda bizim Ohotniklere saldıracak bir insansız hava aracına ihtiyacımız olur. İşte böyle bir durumda her ne kadar Aksungurlar üretime e, girecek olsa bile, hatta üretimi başladı yıl sonu itibariyle, Aksungur havadan karaya çok e, ağır saldırılar düzenleyebilecek bir insansız hava aracı. Ayrıca e, savaş gemilerine ve denizaltılara karşı gene kullanılabilecek bir insansız hava aracı. Hatta ve hatta yer hedeflerine karşı on iki adet bomba atabilmek olayı itibariyle T B ikilerin ve T B üçlerin kat kat üzerine çıkabilen bir yıkım gücü itibariyle gerçekten bir kıyma makinesi. Ama buna karşılık sahip oldukları savaş sistemleri itibariyle görünüşte Ohotnik gibi bir jet uçağıyla hava çarpışmasına girebilecek teknoloji seviyesinde değil, hızının çok düşük olduğunu bir tarafa bırakalım. Neden? Çünkü teke tek çarpışmaya girmek yerine pekala üçlü gruplar halinde hani hava savunma füzeleri atabilseler, uçan kale görevinde de pekala kullanılabilirler. Savaş uçaklarına bile karşı bile kullanılabilecekse bu uçaklar bu şekilde bir konseptle tabii ki insansız uçaklara karşı da kullanılabilirler. Ama e, Aksungurlarda bu tip bir upgrade gözükmüyor ama buna karşılık e, akıncılarda, akıncılarda özellikle A E S A radar seçeneği var. A E S A radar aynı zamanda uçan hedefleri görebilmek maksadıyla e, akıncılara yerleştirilecek bir e, ister istemez hava savunma radarı aynı zamanda. Bu anlamda özellikle Ohotniklere e, Uygun bir zamanlamayla özellikle Gökdoğan ve Bozdoğan füzelerini atabilen bir Akıncı versiyonuyla beraber artık Akıncıların uçan kaleye de çevrilmesi gerekecek. Her biri on ikişer Gökdoğan veya Bozdoğan füzesi taşıyan ikişerli veya üçerli Akıncı gruplarıyla beraber ufuk ötesi atışlar da yapabilecek, kısacası e, uçan hava savunma füze bataryalarına ihtiyacımız olacak. Çünkü bu tip bir yapılanma söz konusu olursa işte o zaman e, olay eğer İHA savaşına dönüşürse F on altıları kullanmak zorunda kalmayacağız ve işte o zaman Türk Hava Kuvvetleri'nin üstelik Rus Hava Kuvvetleri ile karşılaşmasına gerek de kalmayacak. Bu anlamda jet İHA'lar, daha doğrusu jet silahlı İHA'lar ve taarruz İHA'lar çıkıncaya kadar bu tip uçaklara karşı öncelikle bizim bir uçan kale çözümüne ihtiyacımız vardır. Sadece Ohotniklere karşı değil, orta irtifa yüksek tavanında savaş uçaklarına karşı da zaten bir e, irtifa tavanı yükseltilmiş bir orta irtifa hava savunma sistemine ihtiyacımız var. Ve bunu orta irtifa tavanı yükseltilmiş uçaklarla havada yaparsak özellikle çok hareketli, mobilize bir hava savunma sistemi oluşacaktır. İşte bu anlamda kısacası bir Akıncı upgrade'ine kesinlikle ihtiyaç vardır. Evet dostlarım, dikkat ederseniz gerek Suriye'de olanlardan gerekse İkinci Kafkasya Savaşı'nda dostumuz kardeşimiz Azerbaycan Devleti ile Ermeni terör devleti arasında çıkan e, savaşlardan ve işte bu esnada Suriye'de Rusların ve bizim ayrıca Karabağ'da bizim yaptıklarımızdan ve artık olası bir şekilde oluşmaya başlamış bazı savaş stratejilerinden bahsetmek durumunda da kaldım. Yani doğrudan Ruslar Ohotnik kullanırlarsa biz AVAX'larla yakalarız. Link on altı vasıtasıyla F on altı Blok ellilere bildiririz. Blok elliler giderler, Ohotnikleri vurmaya başlarlar konusu çok basit bir konu. Ve bunun daha başka bir çözümünü bulmamız gerekli. Böylece e, icabında havada çıkacak bir çatışmayı Türk İHA'larıyla Rus İHA'larının arasında bırakıp Çarpışma çapını bu şekilde sınırlandırmak ve dahası kurulabilecek bir e, uçan kale sistemiyle ayrıca çok yoğun bir hava savunma ateşi de açabilmemiz gerekli. Sonuçta bu uçakların hızlarını küçümsemeyin, jet uçaklarına karşı iki yüz küsür veya üç yüz küsür kilometre hız sonuçta, ama e buna karşılık bu uçaklar yeterli kapasitede hava savunma sistemleriyle yerdeki sabit bataryalardan da vurulabiliyor. Demek ki uçan hareketli bataryalarla da tabii ki vurabiliriz bu anlamda. Özellikle akıncıların bu anlamda bir hava savunma sistemi upgrade'i geçirmesi gerekli. Çünkü üzerlerindeki gerek A E S A radar gerekse, e, sair yüksek teknolojiler e, Aksungurlarda gösterilmiyor. Aksungurlar daha çok havadan karaya çok sert saldırılar için yapılan bir kıyma makinası gibi gözüküyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu anlamda özellikle Aksungurlar üzerine daha fazla çalışılması gerekeceğini düşünüyorum gerçekten. Bu anlamda da bazı düşünceler ve fikirler üretilmesi gerekiyor diyerek. Ee, acaba Ruslar Türkiye'den intikamı Ukrayna yerine Karabağ'da çıkacak üçüncü bir savaşta mı almayı planlıyor olabilirler acaba? Fikri üzerine kısacası bir fikir üretme videosuydu diyelim. Evet dostlar, bakalım ne olacak? Göreceğiz. Şimdilik bu anlamda yüksek müsaadelerinizle huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım. Bu savaş çıkarsa ne olacak ve bu sefer kim karşılıklı ne yapacak diyerek. Beklemede kalın, biz de öyle yapacağız. Evet dostlarım. Hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.